Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet. Biraz garip bir giriş oldu. Neyse, mistik bir giriş oldu ama. Evet, hoş geldiniz. Evet, bugün Clancy aldık. Clancy'yi aldığımızı gördünüz. Arkadaşlar, bizim kulübe katılabilirsiniz. Mistik çoraplar, logosu kırmızı ateş. Kulüp etiketi 2 R V G 9 R J 8 L. Evet, katılabilirsiniz. Ve girmek bedava. Gereken kupa 0. Öyle. Arkadaşlar öyle. Şimdi Clancy ile boss savaşı oynayacağız. Yani o kadar yani. Biraz hızlı konuşuyorum bu arada. <laughs> Ağzımda yorulabilir. Evet, başladık. Adama bak, baba pro. Uy. Charlie'nin bir de dört gözü var, dikkatli baksaydınız üstünde Spider gözleri var. Derdine derman Spiderman da derdine derman. E derdine derman Spiderman. Boss öfkelenmiyor bence, deliriyor. Şöyle atalım. Lan sal sal sal. Adamın %90'ı yok oldu. Evet. Lan. Ultiyi de salayım şöyle. Ha. Abi yandan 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 atalım. Yandan yandan. Arkadaşlar tek galiba bir abonelik gariban YouTuber benim. Çünkü bir bokum yok. Bazı bir abonelik YouTuber'lar var. Çok fazla aksesuar, çok fazla ekipman falan oluyor. Ben de bir bok yok. Sadece Mobizen var. İşte CapCut var. Onlar var sadece. CapCut'u edit için kullanıyorum. Aa, ultiyi salacağım şimdi. Oo. Arkadaşlar şu anda Minecraft yüklemiyorum. Çünkü agam ne yaptı biliyor musunuz? Benim Minecraft'ı sildi. Ondan sonra ben de <laughs> delirdim birazcık ama geri yükledi. Şu anda yeni hesabım var ama ona game'i nasıl geri oluşayım? Ondan çok fazla emeğim vardı yani. Yani nasıl geri kavuşulur ben de bilmiyorum. Yani yok oldu. Aferin. Aferin baba pro. Bir bok değildi. Ama bir bok kaybetmiyoruz. Kupamız gitmiyor. <sighs> Evet. Evet. Baba Pro çıkar inşallah. Baba Pro çıktı. Yes sir.
Hop hop hop. Nı. Şu hayaletten bir yarar alayım ya. Gelmez ki, gelmez ki. Gelmez ki. Şu hayaletten bir yarar alayım. Lan! Ya bak yarar gitti şimdi. Ya şimdi ateşe cayır cayır yanacağım. Uuu, tek ben kaldım la. Topladım hayaleti. Biraz yarar veriyor. En uzaklaşayım da boss'a da dalabilirim. Ay o deli manyak, deli manyak da pardon. Ya birisi doğdu şu anda. Deli manyağa dalabilirim. Hop. Aga 35 saniye sonra zor olacağız. Boss deli. Hayır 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 abi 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 suçu yok, ben Suri. Abi, abi geli abi iyice sağlığımı azalttınız. Aferin. Aferin, sağlığımı azaltıyorsunuz. Bu da bayağı yakından vuruyor, rahatça öldürebilirim. Bayağı iyi. Boss'a ultimi salacağım şimdi, görecek. Bayağı büyük menzili var ultisinin. Ha. Yani yandan yandan atalım. Aga esselamu esse. Dua okuyun arkadaşlar. Yandan yandan atalım şöyle. Aga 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 aga. Yandan. Yandan yandan atalım. Age, age, <laughs> aga diyecektim. Age ne ya? Age yaş demek. Abi kendi hayatlarından yarar alabilirsin. Teşekkür ederim. Yandan yandan, yandan yandan atalım. Yandan yandan. Yandan yandan atalım şöyle. La! Ne ara? Aa. Doldu lan. Bug yaşanmış. Üf, ölme. Hayır, hayır. Ya yetmi. Yasını bile yok etmedik. Sidik olduk. Of. Bir bok değildi. O metrli ustayı geçemiyorum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. İnşallah babası çıkar. Bakalım duam kabullenmiş mi? Hatta iki tane baba pro olursa uy.
Evet. Çok az baba. Azıcık bir baba çıktı. Baba Pro çıktı. Hadi bismillah. Uy, piç dedi adam. Hep piç diyor bu çünkü. Çık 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 diyor. Ha. Ya. Wow. Abi. Bunun iki tane ultisi var arkadaşlar. <clears throat> Daha uzaktan atıyoruz galiba. Abi gelme. Gelme, Suriye'yiz biz. Şöyle BS emojimizi atalım. BS emojisi. Orta derecede yürüyor. Abi ultimi salacağım. Hayır, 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 ölme, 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 yapabilirsin. Yapabilirsin ben. Yapabilirsin. Yapabilirsin, yapabilirsin. Yapabilir. Uzağa vuruyor biraz ultisi. Aa, teşekkür ederim. Ultini daha iyi vurabilirim şimdi. Daha iyi vur. Aga, aga. Hayır, hayır, hayır. Oh. Tek yedi. Biraz uzaklaşalım. 81 kaldı. Aga çoğunlukla ben hayatta kalıyorum. Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Aa, deli. Deli. Deli lan bu. Ya bizim mahalle delisi bu. Bu bizim mahalle delisi. Bir şey sanmayın onu. Bu bizim mahalle delisi. Ya bir türlü şuna geçemiyorum yani ya. Hep onlar kazanıyor. Bir bok değildi. Ne diyor? Ne diyor lan bu? Ne? İki Clancy. Umarım bu Baba Pro ama uy Baba Pro, evet Baba Pro. Baba Pro çıktı. Ya Allah bismillah. La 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 da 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 da. Hop. Hop. Aga. Yengeç burger yiyen mi? As. Zor. Aga böyle meteor mu olur ya? El Primo'nun meteoru bile böyle değil. Ay ne şey, bu savaş haritası yaratamıyoruz da adamlar Supercell'in kendisi yaratabiliyor ama.
Hop. Adam gidiyor. Ultimatif şimdi hop. Yandan yandan. Biraz da önden atabiliriz tabii ki. Oh. Evet, 25 saniye sonra adam delirecek. Mahalle delisine dönüşecek. Adamın da %75'i yok oldu. Rekor. Ulti. Hop. La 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 la. Hop kaçtım. Yandan yandan atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytan önce Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım saniye. Evet, oyun için dua ediyoruz. Ama Allah'a dua ediyoruz. Oyun için dua ediyoruz. Ben biliyorum. Aga tekrar kaldım. Uzaklaşalım biraz. Sen de beni bir sal. Lan sal beni, sal sal. Lan bana mı geliyorsun bir de? Oğlum sal bizi, sal sal. Sal sal, her yerden geliyorsunuz. Her yerden geliyorsunuz ulan ya. Bak ultimi ult atacağım şimdi size. Aa, öldü. Zor oldu ya. Anamın neredeyse hepsini yok edeceğiz ama. Umarım yok olur. Aynı bu hesaplaşma gibi. O aga ne ara öleceğim ya. Yandan yandan atıyoruz. Arkadaşlar bunlar benim sağ kurtulayım. Tamam. Bırak beni demek hiç mistik değil. Sadece daha mistik. Ha. Arkadaşlar Clancy'de bug oluyor. Bir gözü buglanıyor. Arkadaşlar Clancy'nin bir gözü buglanıyor. Evet buraya al. Ya hep ben hayatta kalıyorum ya. Aga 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 uzaklaş. Uzaklaş. Boss da beni salmayacak. Ultimi boss'ta kullanıyoruz sadece. Siz de kullanmıyoruz. Yani kendinize şükredin. Evet. Şimdi boss'a gidiyoruz. Aa, boss yakında. Hadi sen sal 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 sen. Nani nani. Hop.
Hop kaçtım. Kaçtım. Hop. Lan. Adamın yarısından fazlasını yok ettik. Tebrikler. Hop. 41'e düştü. 40 9. Aga her vuruşumda bir şey gidiyor, bir yüzdesi gidiyor galiba. Bak %35'e düştü. Geçebiliriz galiba ama ben kaçayım en iyisi çünkü iki takım arkadaşım da yok edilmiş. Bunların şeyleri de salmıyor beni. Sal. Aga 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 öleceğim öleceğim. Ya hep onlar ölüyor, ben hayatta kal. Hayır öleceğim. Hayır, yapabilirsin. Yapabilirsin. Hayır yapabilirsin. Yapabilirsin. Aga. Sal beni. Sal. Sal bir sal sal. Aga sal beni. Ya biraz şimdi boss'a gidelim. Diğer arkadaşlar böyle tek ben hayatta kalıyorum ya. Uzaklaşsınlar da bizim takım kazansın. Ha bak ben hayatta kalıyorum. Şu anda boss'a çok yakınım, salsın beni salsın. Ya sal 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 sal. Ya öldüm ya öldüm ya, tam da yok edecektik ya. Bir bok değildi. Ya küçük sinirlenmeler işte. Küçük sinirlenmeler. Ya şöyle tamamen bir üst seviyeye geçelim işte. Bu en zor galiba bana göre. Sal beni, sal beni, sal beni. Kendine hakim ol, kendine hakim ol. Arkadaşlar bu bizim mahalle neresi? Abi sal sal sal. Uy, adamın yarısını yok edeceğiz herhalde delirmeden. Arkadaşlar karakterim çok yavaş. Ultiyi sadece boss'ta kullanıyoruz. Let's go. Hangisi lan? Ha, Emzer'in. Ha bizim Clancy bu, anladım. Tamını doldurdu. Aga aga.
Aga bak. Aga bak, boş yapıyorsun, bizi sal. Yoksa ultiyi atarım sana. Ulti açtı. Evet, 15 saniye sonra Esra'yı okuyacağız. Boss deliri. Evet, deli manyak de, mahalle delisine dönüşecek. 5 saniye içinde mahalle delisine dönüşecek. Bir saat sonra bakın mahalle delisi oldu artık. Şimdi ona dikkatli edin. Dikkatlice öldürün, öldürün adamı. Aga sal sal. Sal beni. Sağdaya bak, herkes görecek. <laughs> Aga aga aga. Öleceğim öleceğim. Tabii tabii. Şu uzaklarda kestirmelerde. Lan salın artık ya. Salın beni. Lan her bir peşimde robot var. Ya bunu BS'nin kendisi yapıyor. Her peşime bir robot sokuyor. Aga, aga. Şöyle boss'a bir ulti salayım da görsün. Hop! Komando dedi. Sakin King yani. Samet Karataş. Yandan yandan atalım şöyle. Neyse, atmaya da biliriz, bilmiyorum. Ultim daha dolmadı ama bir vuruşla ultimi doldurabilirim. O yüzden o vuruşu boss'a yapacağım. Teşekkür ederim boss. Artık ultiyi salabilirim. Ya ulti boşuna oldu. Neyse, boss'a yine hasar verelim. Adamın %35 kaldı. Oo! Sağ ol, sağ ol, sağ ol beni, sağ ol, sağ ol. Sağ ol bot. Bot insan değilsin sen. Sen botsun. Ya cidden bot bu arada. Sen kendi kendine oynuyorsun. Bir oyuncu seni oynamıyor. Belki VS boss ol diye bir seçenek gelecek. Ama elmaslarla olacak. Aynı Godzilla oyununda. Aa, aga aga aga. Aa, bunda çok az canı var. Esra Bir türlü bunu geçemiyoruz ya. Bu robot bizden daha güçlü. Hep kaybediyoruz ya. Geçen var mı aranızda usta bir usta ustayı?
Hell yeah, let's do this.
Ne kötü. Şeyin sesinden bir Let's do this yazın. Adam baba pro. Baba pro kesin. Değilmiş. Aşamalı yok. Aşamalı olmayanlar boss'a karşı. Olmayanlar. Aşamalı olmayanlar boss'a karşı. Onlardan aşamalı olmayanlardan birisi de benim. Rekor. Çünkü bir yükseltme gelmiyor. Sadece bu gibi eşyalar geliyor. Bir bok geliyor sadece ya. Ya al, iki takım arkadaşım da yok oldu. Yani salmayacaklar bizi de. Evet adamlar arkadaşlar, bizim kulüpteki herkese şans çıkıyor. Bana bok çıkıyor. Evet öyle gerçekten. Kulüpteki herkese şans çıkıyor, bana bok çıkıyor. Bu gerçek. Gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanmıştır. Bana cidden bok çıkıyor. Ama bazı iyi şeyler de çıkıyor olabilir. Mesela bir tane efsane star hediyesi oldu, star hediyesi. Efsane star, ender star hediyesi Pem çıktı. Arkadaşlar şimdi ben de öleceğim. Öleceğim ben de. Ondan sonra niye BS oynamıyorum? <laughs> Hala oynuyorum. Şaka yaptım tabii ki de. Ultimi salayım şimdi. Ya ulti gelmedi ya. Let's go. Bismillah. Aa, yandan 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 yandan. Aga aga gelme, sal beni. Abi ben Suriyeli. Abi ben Suriye. Yanlış yere atıyor bot. Bot ben buradayım. Bot olduğu belli çünkü yanlış yöne doğru atıyor. Ama biz oyuncu olduğumuz için adama doğru atıyoruz. Tek vuruş. Tek vuruştan ultim dolacak. Hop. Hop. Sonra bunlar da gitsin. Bunlar bayağı yakından atıyor. Ben uzaktan attığım için kolayca öldürebilirim. Bakın direkt öldüren iki vuruşta.
Fancy Clancy.
Abi sen oynamak biraz zor çünkü o attığınız yere geri gelmeniz gerekiyor. Görsünler şimdi o robotları. Aga aga aga, ulti ulti. Ya ulti açamadım. Daha açmış o. Aga tek ben kaldım. Uzaklaşayım biraz. Uzaklaş. Koronadan. Korona bu. Deli manyak mahalle delisi ne ad koyduysanız. Allahu Ekber diye. Salın. Salın bizi. Aga meteor yerde doğdum lan. Aga evet bir çocuk Çernobil'de Çernobil. Aga bak sal bizi yoksa ulti salarım. Ha, gördün işte marifetleri. Ya adam olacaksın böyle. Bak sen adam olacaksın böyle. Heh. Adam olacaksın lan. Adamın daha yarısını yok edemedik ya. Daha 22. dakika olmuş. Yok. Adamın yarısını yok edemedik. Akıllı olacaksın böyle. Bak üçlü atıyorum yandan yandan. Sağ sağ sağ. Bak akıllı olacaksın. Böyle olursun. Bak. Mahalle delisi bu. Mahalle delisi. Bu da mahalle delisinin arkadaşları. Mahalle delisinin şeyleri ya. Neydi? <laughs> Yeniçeri değil ya. Of, neyse hatırlamıyorum. Ya, yardımcıları işte. Mahalle delisinin yardımcıları. Evet, Serabı burası da mahalle. Buradan işte mahalle delisinden kaçmaya çalışıyorsunuz. Hep size zarar veriyor. Zarar. Allah bizi. Adamın dünyasını yok etmiştik daha ya. Nasıl geçiyorlar ki bunu? Bu bok gibi. Çok zor. O piçleri la. Arkadaşlar bu video bitsin. Evet arkadaşlar bu video bitsin. Bir şey verelim mi? Dur be. Heh, bir şey vereyim.
Hep buram buram. Başka şarkı söylüyor olabilirim. Yerinde durmayan aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Yükseliyor bayrağın aşağı. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Aynı gibi ismini dağ taşa. Yüzyılında doğdu şanı efsane. 100 yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Yüzyılında doğdu şanlı efsane. 100 yaşında doğdu Fenerbahçe. Aş lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bunu çarpıyor. Sesini ağlıyor. Gönlün eşsiz aşkısın. Yerde yolunu söylüyor. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Yükseliyor bayrağın aşağı. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Yazdık ismini dağ taşa. Yüz yıl önce doğdu şanlı efsane. 100 yaşında doğdu Fenerbahçe. Yüz yıl önce doğdu şanlı efsane. 100 yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Aşkınla coşkunla. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.